Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte M S O teknolojinin içerisinde U V C ışını yayan lambaları bulunan sterilizatör ürünlerini inceleyeceğiz. Ürün küçük ve sağlam bir kutuda geliyor. Kutunun içerisinde yine ürünün üzerini kaplayan, zarar görmesini engelleyen bir koruma tabakası var. Bundan da çıkardığımız zaman ürünün üzerinde yine markasını belirten bir sticker mevcut. Öncelikle ürünün arka tarafında bir adet U S B C girişi vardır ve içerisinden çıkan kablo ile birlikte ürüne güç vermeniz gerekiyor. Zaten bu gereklilikleri sağlayan bir adaptör de bize ürünle birlikte kutu içeriğinde geliyor. Ürünün ön tarafında ise bir tane U S B C, bir tane de normal U S B A çıkışı bulunmaktadır. Yani biz cihazlarımızı buradan şarj da edebiliriz. Aynı zamanda ürün kablosuz şarjı da hızlı bir şekilde desteklemektedir. Ürünün kapağını açtığımız zaman zaten kenarındaki lambalarla dezenfektanı sağlayan U V C ışınları yayan lambayı görmemiz mümkün. Bunun içerisine telefonumuzu ya da koymak istediğimiz diğer eşyalarımızı koyduğumuzda kapatarak U V kısmına basıyoruz ve böylece dezenfekte işlemimiz başlıyor. İşlem bittikten sonra da zaten bunu anlayabiliyoruz. İçerisinden çıkardığımızda eşyalarımız dezenfekte olmuş oluyor. Ürünleri w w w nokta m s o teknoloji nokta com nokta t r sitesinden temin edebilirsiniz.